İtalya'dan getirmişler, paşa yapmışlar. Neden biliyor musunuz? 1828'de Osmanlı Devleti bu topraklarda mehteri yasaklamıştır. Mehter ocağını kapatmıştır. 1828. Cumhuriyet ne zaman kuruldu? Son 7 padişahımız bizim padişahımız. Bu ülkede mehter dinlemedi biliyor musunuz? Şimdi falan padişahın dizisi var, arkadan ver mehteri geliyor ya. O padişah döneminde mehter yasaktı. Şimdi bizi kandıracaklar ya bunlar. Beyler, mehter benim müziğim. Osmanlı bu topraklarda mehteri yasakladı. Osmanlı da benim dedem. Osmanlı'yı aşağılamıyor. Bu bir işlem. Devlet yaptı bunu. Benim devletim. Mehter Selçuklu askeri müziğidir. Osmanlı'ya mehteri hediye eden, bir takım mehter gönderip mehter vurmasına, nevbet vurmasına müsaade eden sultan Selçuklu sultanıdır. Mehter Osmanlı müziği değildir. Mehter Türk askeri müziğidir. 1828'de Osmanlı mehteri yasakladı, Donizetti'yi getirdi, paşa yaptı, askeri mızıkayı kurdu. Hani bunlar Batı müziğine karşılar, mehterciler ya. Beyler, bu topraklarda mehteri yasaklayan sizsiniz. 1914'te bu topraklara mehteri geri getiren İttihatçılardır, Enver Paşam'dır, Türkçülerdir. Mehter Türk milliyetçilerinin müziğidir. O pis ellerinizi çekin benim mehterimden.